Nasılsınız? Bugün tatilin son günü. Yarın borsamız yine açılıyor bakalım. Nasıl olacak? Daha önce söylemiştim, köyden yayın yapacağım demiştim. Şimdi köydeyim. Keyifler nasıl? Gelsin birkaç kişi bakalım. Neler yapıyoruz? Maşallah bu sene herhalde zeytin senesi. Her taraf zeytin. Barlas geldi hemen. Arda Özgür selamlar kardeşim. Mustafa Çetin selamlar Metin abi demiş. Maşallah kadro yine tamam. Şöyle bir çekeyim, şöyle bir köyü çekeyim. Şöyle bir tarlayı çekeyim şöyle bir. Ormanı bulmuş abim demiş. Bulmuşsun abi demiş. Yok ya, orman değil de bizim kendi yerimiz burası. Burası böyle aa, iki buçuk dönüm. Güzel bir tarlamız var. İşte zaman geçiyoruz burada, hafta sonu kaçabiliyoruz buraya. Hafta içi de gelebiliyoruz gerçi de. Geldik abi geldik, iyi yayınlar demiş. Teşekkürler kardeşim. Mustafa abi zarar iki ev parasına yanaştı demiş. Hane geçer be kardeşim. Olur, hepsi olur. Hmm. Selam Metin Bey, hayırlı yayınlar dilerim demiş. Teşekkürler kardeşim. İki tane köpeğimiz var burada. Bir tanesi Milo. Şu avlayan Milo. Bir tane de pamuğumuz var. Bakalım pamuk nerelerde. Pamuk. Ne haber oğlum? Ver elini. Ver elini. Ver elini. Ver. Ver. Ver elini. Ver. Aferin. Ver. Elini ver. Ver elini. Ver elini. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Maşallah.
Vay abim. Toprak ağası gibisin demiş. Arkadaşlar ya, yazlar biraz küçük, şey yapmıyorum. Okuyacağım şimdi, ne okuyacağım. Şöyle bir zeytinlere bakalım. Maşallah. Güzel bu sene güzel. Bu sene güzel zeytin var bu sene. Burada da Milo'muz var. Milo? Ne yapıyorsun oğlum? He? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun oğlum sen? He? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? He? Şşş. Oh. Oh. He? İyi misin? Aferin sana. Aferin. Avustralya'dan selamlar Metin. Metin Emmi demiş Yıldırım. Teşekkür ederim kardeşim. Abi ben zeytin tanelerini sattım tüccara. Parasıyla birkaç hisse senedi alacağım demiş. Bu sene zeytin çok güzel kardeşim. Hayırlısı olsun bakalım. Abi çiftliğine bayır domuzu dadansa ne yapardın demiş. Bizim tabi burası telle çevrili olduğu için girme şansı yok kardeşim ya. Tedbirimi alırdım önceden. Selamlar Metin abi. Köyde misin demiş. Evet köydeyim kardeşim. Efe Antalyalı. Köydeyim. Çok mesaj geldi. Bir duracağım bir yerde okuyacağım mesajları bakalım. Demiş kesinlikle kardeşim. Yani geldiğim zaman hayvanlarla biraz zaman geçirmeye çalışıyorum burada. Çünkü hakikaten de hayvanların da biraz koşmaya ihtiyacı var. Dolayısıyla ilgilenmeye çalışıyorum. Babamlar burada gerçi sıkıntı olmuyor ama hayvanlar beni gördüğü zaman başka bir seviniyorlar. İyi yayınlar Metin abi demiş. Teşekkürler kardeşim. Abi budama yapan arkadaşlara söyle. Uzunlama yapmasın. Zeytini aşağı doğru açsın demiş. Zaten öyle yapıyoruz kardeşim ya, baksana. Yukarıya doğru götürmüyoruz ağaçları. Biz babamla kendimiz yapıyoruz. Şurada bir iki tane şey filiz var ama genelde yukarıya doğru götürmüyoruz şeyleri. Bak farkındaysan yani şöyle bir aa, küçük merdivenle bile yetişebiliyoruz zeytinlere. Yukarıya doğru yapmıyoruz. Bak şuradan gösterebilirim bak. Şöyle ortası açık. Ağacın ortası açık. Bak mesela şuradan gösterebilirim. Yana doğru genelde. Çünkü verim de daha iyi oluyor. Yukarıya doğru giden dallardan pek verim alamıyoruz açıkçası. Bakın şöyle. Güzel güzel yapabiliyoruz. Şöyle kuşlara kuşlara yuva yaptım şöyle kendim testiden. Her sene gelip de yuva yapıyorlar maşallah. Hayvanları da düşünmek lazım.
Mesajları arkadaşlar yayından sonra tek tek okuyacağım. Aa, yetiştiremeyeceğim çünkü bu şekilde. Şöyle çalı fasulyesi var. Valide bunları ekmiş. Maşallah. Çok da güzel vermişler. Bu sene patlıcanlar var şöyle. Mısır var. Tabii artık sezon sonu artık yani çoğu şey bitti. Domatesler, salatalıklar vesaire bitti. Kalanlar bunlar. Bu da bizim nacizane köy evimiz. Misafirlerimiz var bugün. Ben böyle bir gittim geldim. Arzular bizde. Volkan'la birlikte. <coughs> Onunla da belki yolda bir yayın yapabiliriz veya yayına devam edebiliriz. Bakacağız bakalım. Şurada da narlar var. Şurada narlar var. Şurada yine validenin çiçekleri var şurada. Çiçeği falan çok seviyor, inanılmaz seviyor. Her taraf yeşillik. Dediğim gibi okuyacağım arkadaşlar. Bir yayı şey yapacağım. Yetiştiremiyorum şu anda ama. Mustafa abi biraz mama getirseydin abi demiş. Mustafa abiden ha Mustafa abiden biraz mama getirseydin abi demiş. Kardeşim dükkanı kapattığım zaman zaten mama kalmıştı elimde. Ha, o mamalarla şu anda idare ediyorum. Daha sonra eğer ihtiyaç olursa zaten alırım ama mamamız var biraz. Selamlar Metin abi. Bizi bu kötü günlerde motive ettiğin için teşekkürler demiş. Ben teşekkür ederim kardeşim. Hocam fazla açılmış demiş. Bir şey demiş. Ha fazla açılmış demiş. Ya ağaçlar daha küçük kardeşim ya. Yok yani şey değil. Ya bizim yapabildiğimiz bu kadar. Çağırıp da birini yaptırmıyoruz. Yaptırdığımız zaman da onlardan da çok fazla verim alamadık ama dediğim gibi yani şu zeytin şu anda yıkılıyor. Resmen yıkılıyor bu sene. Tabii ki yani uzman da değiliz işin. Ama bilen birini yaptırsak çok daha iyi olur ama işte aa, ustayla uğraşmak sadece bu bu iş için değil genel anlamda çok zor. Yani bir ustayla biriyle uğraştıysanız anlarsınız ne demek istediğimi. Bilmeyen adamla uğraşmak çok zor. Sen böyle yap diyorsun, o öyle yapıyor. Zor yani. Kaç ağaç var abi demiş. Aa, yüz, yüz tane vardır ya. yüz ağaca yakın var. Saymadım ama. dört kırk. yüz ağaca yakın var. Hepsi zeytin değil tabii. Değişik ağaçlar da. Mesela kayısı var şurada. Arka tarafta kayısı ağacı var. Vay abim. Vallahi yaşıyorsun maşallah demiş. Allah mutluluklarını huzurla oturmayı nasip etsin. Değerli abim demiş. Teşekkür ederim İbrahim kardeşim. İbrahim Kaplan.
Muhacir köyü mü abi demiş. Yok be kardeşim. İzmir'in yan tarafında. Ama sayemizde Muhacir köyü olacak galiba. Çok güzel bir müstakil ev var vallahi. Allah bize de nasip, aa, bize de memlekette hayırlısıyla böyle güzel müstakil bir ev nasip etsin demiş. İnşallah kardeşim ya. İnşallah. Şöyle çekeyim. Bahçe çok güzel. Abi insan orada yaşan, yaşlanmaz demiş. Hakikaten de öyle yani. Valideler burada zaman geçiriyorlar. Çok da hoşlarına gidiyor. Tabii iş çok fazla bu arada. Yani iki kişinin yapabileceği bir iş değil ama yaklaşık on kişilik işi valide yapıyor. Valideyle babam yapıyor. Allah razı olsun. Yani inanılmaz, inanılmaz bir çaba var. Emek var. Hayda tarıma da bulaştık. Ee, ne demiş ya? Tam da bulaşık yıkayacaktım. Ben de yanlış okuyorum. Hayda tam da bulaşık yıkayacaktım. Senin yüzünden bulaşıklar kaldı Metin abim demiş. <laughs> Güldürdün beni kardeşim ya. Olur olur. Olur. Güzel de bir gün batımı var. Dediğim gibi şey yapacağım yani köyden çekim yapacağım diye söz verdiğim için dedim hani gelmişken de bir yayın açayım dedim. Tabii insan buraya geldiği zaman huzuru buluyor burada. Metin abi hayırlı akşamlar, nasılsın, iyi misin? Umarım abim baş tacısın demiş Kırk Elmas. Çok teşekkür ederim kardeşim. Dediğim gibi mesajları okumay okuyamadım. Aa, yayından sonra okuyacağım arkadaşlar. Metin abi köpekte bile tek köpekle kalmamışsın. <laughs> Çiftlendirmişsin demiş. Hakikaten de öyle. Hatta üç taneydi köpekler de bir tanesi vefat etti arkadaşlar. Doğum yapamadı bir tanesi. Yoksa hayvanları çok seviyorum. Özellikle köpeğe, köpeğe yani sadık olduğu için çok seviyorum. Köpeği de çok seviyorum. Bu arada daha hayvanlar da vardı. Ben çekmedim ya. Dur bir onları da çekeyim ya. Tavuklar var. Tavukları çekmedim. Ondan sonra iki tane de koyun vardı. Onları da çekmedik. Hmm. Tayyar yazmış ki kola Almanya'dan fabrika kapatmış. Bilginiz var mı acaba? Doğru mu demiş. Allah olabilir ya, fark etmez. Şöyle bir manzara da çekeyim arkadaşlar. Şöyle bir aa, konum itibariyle biraz tepedeyiz. Hatta en tepedeyiz diyebilirim yani. En azından bu yaklaşık bir on kilometre yarıçapta. En yüksekte biziz. Güzel bir manzaramız var. Şu taraf Nif Dağı. Karşısı Nif Dağı. Nif Dağı'nı görüyoruz. Bu taraf göleti görüyor. Diğer taraf Torbalı'yı görüyor zaten. Torbalı'yı, ondan sonra Menderes'i görüyor.
Tabii herkes şey istiyor, yani borsa konuşalım istiyor da ben şöyle kısa bir yayın yapayım, ondan sonra tekrar şeye döneceğim. Konumuza döneceğim tekrar. Şöyle işte tavuklar var. Şurada da iki tane koyunumuz var. Evet, şöyle bir bakalım bakalım. Sizde mi köy bizde mi demiş. Şöyle bir kendime doğru çevireyim. Burası ne, neresi acaba? Hangi şehir, ilçe demiş. İzmir Torbalı arkadaşlar. Güzelmiş, neresi? Aydın tarafındaymış. Yok yok, İzmir'deyiz arkadaşlar, İzmir'de. İzmir'den otuz kilometre uzaklıkta. Torbalı'ya bağlı. Dönecek dönecek abi demiş. Mecbur dönecek. Evet, gerçekten harika bir yakından görüyoruz şu an demiş Arzu. Tabi burada olduğu için e, yayını o da izliyor herhalde. Yayın açacağından haberi yoktu da görmüş herhalde. Hayda. Allah sağlık yaşa, sağlıkla yaşatsın kardeşim demiş. Mümin Kamran Kara. Mümin kardeşim sana da selamlar. Umarım iyisinizdir. Siz neler yapıyorsunuz hafta sonu? Dediğim gibi e, arabada yayın açma ihtimalimiz var. Orada yayın açarsak bir yarım saat falan bir yayın yaparız herhalde. Metin kardeş ben de Nazilli'deyim demiş. Nazilli'deyim demiş. Ali Kılınç. Benim teyze de Torbalı Metin abi. Çok güzel bir yer demiş. Hakikaten de güzel bir yer kardeşim ya. Bir tane kamel yaptım işte buraya bütün yaz boyunca. Bayağı bir uğraştık onunla da. Güzel oldu. Şimdi keyfini çıkarıyoruz tabii ki. Arkadaşlar şimdi yayını sonlandıracağım. Dediğim gibi birazdan bir yayın açarız belki de. Sohbet ederiz. Teşekkür ederim katıldığınız için. Kendinize iyi bakın.